Binelim o zaman yavaştan.
E hadi.
Doldurduk arabayı.
Çekilekleri götürüyorum şurada bir tarafa.
Ay ben ne yapıyorum? Nasıl ya?
Ha bunu ne taşıyıp duruyorsun sürekli ya?
Ne yapıyorsun?
YouTube'a video çekiyor.
Ya orospu orospu işleri.
Komik mi? Beni çekme.
Gel.
Ha tokadı yersin şimdi onu. Kapat videoyu.
İnşallah düşmez abi ya. Yavaştan binelim arkadaşlar.
Bu ne ya anasını satayım?
Kapat.
Böyle araba mı olur?
<laughs> Sıkışıyoruz arabaya. Evet arkadaşlar, taşımaya devam ediyoruz. Şu yavaş yavaş koliledim ben. <clears throat> Eşyaları koliledim. Ee,
Yüreğim pişe pişe devirdim iki şişe, dedim ne korkayısın sevdalık böyle bir işe. Yüreğim pişe pişe devirdim iki şişe, dedim ne korkayısın.
yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evimizi taşıyoruz. Kartalımıza vallahi doldurduk yani. İki ranzayı doldurduk arkadaşlar. Yatak ranzalarını. Öne kaldır hep halı.
Ne oldu?
Hadi devam edelim. Oy.
Tesisat açtın değil mi?
Şu an yavaş yavaş indireceğiz arkadaşlar eşyaları. Siz. Evet arkadaşlar, şu an Gökay sıkıştı.
Amına koyayım sikeyim seni. bir seksen beş sıkıştı bu kapıyı.
Hadi <laughs> çeksin hadi yatağa da.
Kapatsana şu telefonu.
<laughs> Ne tarafı?
Sesim değişti, Allah belanı vermesin.
Dur.
Ayağım kokum ya.
E, tamam hadi it.
Vay.
Arkadaşlar yatağa koyuyoruz. Çift kişilik yatak zor sığıyor şu an kartala. Hala ta kapıya değdi.
Ne yapayım dedi, götümü mü sokayım oraya? Sen şimdi orada sıkışacaksın bana ne?
Neyse ben geçeyim oraya. Tut.
Sıkıştım arabanın içine. Bak şimdi. Tamamdır.
Yatak yatak.
Abi kapa. Oy. Ha buraya yatarak gitsem ben ha.
Ne? Hakikaten öyle olur mu?
Sen yatarsın da halıları yanına koy.
Ne ben yatacağım?
Yok ben niye yatıyorum ben...
Niye kapanmıyor mu zaten? Kapanıyor.
Kim? Kapanmasa ben de fark etmiyor, ben gene yatarım oraya.
Şu an bizi eş, ne yapacağız? Al, ne getireceğiz?
Halıları dolduran, koli sokabildiğimiz kadar koli sokar. Ondan sonra beni eve bırak, ben yarın işe gideceğim.
Bu böyle mi kalacak?
Bak kalsın, geleceğiz şimdi zaten.